Merhabalar canlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılımla günün ikinci açılımıyla tekrar sizlerle birlikteyiz can dostlarım. Kolektif bir açılım yapmaya geldik ve zamansız zamana niyetlendik. Sizler açılımlarıma ve bana ne zaman denk gelirseniz alacağınız mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Açılımlarımın hepsi kolektif açılımlardır. Bunlar da sizler kendi hikayenize uyanı alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarım için ise yorumlarda sabitli bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilirsiniz. E, tarot bakımlarımız günlük e, randevu veriyoruz canlarım, bilginiz olsun. Enerji çalışmalarımız yedi günlük çalışmalardır. Ödemenizi yaptığınız günün gecesi hemen çalışmalarınız başlar. Yıldız yükseltme, nazardan korunma, e, kişinin üzerinde yapılmış bir büyü işlem var mı? Bu bozulur mu? E, enerji bağımız, ilişkimizin enerjisi nasıl tek, tekrar yükseltilir? Aklımdaki kişinin üçüncü kişilerle enerjisi nasıl kesilir? Aklımdaki kişi geri döndürme çalışmaları. Evliyim, eşimi bana bağlama çalışmaları. Hepsi ve daha fazlası yorumlarda sabitli bulacağınız WhatsApp numaramız üzerinden asistanım da gizlidir. Evok aşk açılımlarımız. Kişi kaderinizde mi? Kişiyle kaderinizde bir evlilik var mı? Varsa ne zaman, kaç çocuğunuz olacak? Kişinin karakteri nedir? Düşüncesi nedir? Duygusu nedir? Hayatında biri var mı? Sizden gizlediğine? Yakın geçmiş, şimdiki zaman, yakın gelecek, ilişkinin sorunları, çözümleri hepsi Evok aşk açılımıyla sizlerle birlikte değerlendirilebiliyor. Dediğim gibi birden fazla bakımımız, birden fazla çeşidimiz var. Hepsi için yorumlarda WhatsApp numaramız, oradan asistanıma yazarak ulaşabilirsiniz. Evet, harf kesem burada. Sizlerle birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmaya da bilir. Sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bugünün ilk harfi U ya da Ü harfi. İkinci harfi Adana'nın A'sı. Üçüncü harfim Edirne'nin E'si. Dördüncü harfim Niğde'nin N'si. Beşinci harfim Manisa'nın M'si. Altıncı harfim G ya da yumuşak G harfi. Yedinci harfim Zonguldak'ın Z'si. Sekizinci harfim Diyarbakır'ın D'si ve günün son harfi Yozgat'ın Y'siydi can dostlarım. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Şöyle yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek istiyorum. Peki o halde sizlerle bakalım.
Bugünün romantik aşk mesajı beni dinleyen gönül dostuma nasıl bir mesaj veriyor? Der ki aklını yeni fikirlere açık tut. Ruh eşiniz normalde beğendiğiniz görüntüden ve beklentilerinizden farklı olabilir. Ay bu çok çirkin, ay bu bana yakışmıyor. Yani ruh eşiniz aklınızda olan profilden, görüntüden ve beklentilerinizden farklı olabilir. Bu yüzden ruh eşini görmüyor veya görmezden geliyor olabilirsin. Aklını bu yeni fikirlere aç dedi can dostum. Evet, peki. Kendinizde ve yapabileceklerinizde keşfetmeniz gereken farkındalık cümleniz neymiş bugüne dair? Evet, der ki beş yaşında bir çocuk istediği kadar içsel çalışma yapsın. Nefesin, yoganın, terapinin dibine vursun. Ergen olamaz. Bir ergen de yetişkin olamaz. Her şey sürecinde gerçekleşir. Yaşayarak, yaşayarak, yaşayarak dedi. Demek ki bir şeyleri yaşayarak tecrübe kazanabiliriz anca can dostum. Bunu fark etmen gerekiyor. Peki aklındaki kişiden birkaç cümle alalım bir de sana. Karşında olsa sana ne söylemek istermiş? Eski ilişkilerimde karşı tarafın aileleriyle sorunlar yaşadım. Bu sebeplerden dolayı evlilik beni korkutuyor. Şu an sadece dinlenmeye ve eğlenmeye ihtiyaç duyuyorum. Sonrasına sonra bakarım. Bana ne zaman güveneceksin? Güvensizliğin beni çok üzüyor ve düşündürüyor. Seni aldatmıyorum ve aldatmadım. Ve son mesaj. Duygular karşılıklı olduğunda güzeldir. Birimiz hep verirken diğerimizin hep alması ilişkinin dengelerini bozuyor dedi. Evet, bunlar da aklındaki kişinin sana iletmiş olduğu mesajlardı. Peki. O halde sizlerle bir bakalım. Aklındaki kişinin şu anda sana karşı en gerçek duygusu neymiş? Çocuksu duygular besliyorum dedi. Bakın kendini attı. Bakalım şu anda sana karşı en gerçek duygularında neler var? Tabii bir manipül- manipülasyon kartı gelmesi olur muydu? Olmazdı. Bakalım.
Sana karşı şu anda an enerjilerinde hangi duygu içerisinde? Bak bak bak. Yani manipülenin altında yine bir cimrilik ve pintilik kartıyla bu kadar olur geliyor. Şimdi canlarım zaten duygularını manipüle etmiş. Hissiyatlarını basma, bastırmış, manipüle etmiş, bir şeyleri kendi içinde yaşamış, çok fazla duygularını, düşüncelerini, ilgisini, kıskançlığını belki bile dile getirmemiş, çok rahat bir şekilde göstermemiş. Bir keresi de duygusal olarak manipüle edici tar- ta- e, tavırlar, bir şeyleri gizemli, bir şeyleri kendi içinde yaşayan, bir şeylere açıklık getirmeyen adımlar ve süreçler içerisinde bulunmuş gibi gözüküyor. Ya bakın altı da cimri verdi. Bu kadar olur ya. Burası tamamen bakın cimrilikten bahseder. Duygular o kadar cimri ki, duygular o kadar pinti ki sizi kırıntıyla beslemiş, sizi ilgisizliğiyle beslemiş. Size hiçbir şey vermemiş, hiçbir şey göstermemiş, sunmamış, taviz vermemiş, ödün vermemiş, bir kere seviyorum belki dememiş. Kıskançlıktan öldüğü böyle zamanlar olmuş, özlediğinden öldüğü tabiri caizse zamanlar olmuş. Ama böyle kendine hani hep manipüle eden, hep cimri davranan, hep gizemli davranan ve tutumlu bir sürecin içerisinde iten bir durumla karşı karşıya kalmış gibi gözüküyor. Bu kişi bununla beraber e, bazı konularda oldukça sıkıntıya düştüğünü, bazı süreçlerde oldukça zorlayıcı ve e, sıkıntılı bir döngü içerisinde ilerlediğini bizlere söylüyor diyebilirim. Bundan dolayı kişide bir pişmanlık çok şükür ki <laughs> artık oluşmaya başlamış. Duygusallık alanında, duygu alanında kişide ciddi bir pişmanlık var. Çünkü manipüle ettiği ve gerçekten hani böyle ne bileyim aşk yaşamak gerekirken, hissiyatı yaşamak gerekirken birbirinize karşı bir şeyleri böyle hani romantik bir şekilde, duygusal bir şekilde sunmak varken kişinin bu cimriliği kişide bir pişmanlık hissiyatı yaratmış. Şu anda duygularım aslında hala çocuksu. Hala sana karşı hissiyatım ve duygularım var. Hatta seni bir kral gibi seviyorum ama bunları gösteremiyorum. Bakın hani bir noktada da kendi elinde olmayan koşullar ve karakter yapısıyla alakalı olduğunu söylüyor. Yani bu hissiyatları ben de göstermek isterdim. Ben de sunmak isterdim ama gösteremiyorum. Benim bu konuda gerçekten bir dönüşüm geçirmem. Dönüşümüm bende başarı getirecek. Anca dönüşüm geçirirsem. Ancak bu huyumdan, bu karakterimden, bu içinde bulunduğum kimlikten e, sıyrılıp zaten e, Çocuksu bir yapıdayım ama duygusal olarak da o çocuksu enerjilere bürünebilirsem ancak o zaman yüzümün güleceğini, ancak o zaman gerçekten hani e, bu dönüşümün kudretini ve başarısını üzerimde hissedebileceğim bir süreçte ilerleyeceğim dediği bir döngüsü söz konusu. Şimdi kişinin e, sürekli sizi evlilik alanında, gelecek alanında geçersiz ve hükümsüz bıraktığını, yani evlilikmiş, aile olmakmış, saadet içerisinde ilerlemekmiş, bunlara adım atmak istemediğini ya da işte mevcut ailenizde e, sorumluluk ve yükü üzerine almak istemediğini, kendisinin genel anlamda çok tükendiğini, yorulduğunu ve yıprandığını, özellikle farklı seçimler yapmak, farklı yönlere gitmek, farklı seçenekleri değerlendirmek kişide ciddi bir sıkıntı yarattığını da bizlere söylüyor diyebilirim. Bununla beraber kişinin bu farklı seçenekleri değerlendirmesi, farklı konularda kendini koşullaması, öyle mi yapsam, böyle mi yapsam, şu seçeneği mi değerlendirsem, bu yönde mi ilerlesem diye değerlendirdiği ve kendini bir kalıbın içerisine sokmaya çalıştığı her türlü durum ve süreç kişinin birçok alanda sıkıntı yaşamasına ve zorlanmasına sebep olduğunu, artık bir an önce bu süreci değiştirmesi, bu koşullamadan kendini çıkarması gerektiğine inanıyor. Şimdi kişi e, sizinle bir gelecek kurmak istemiş veya mutlu olmak istemiş ama bunu bir anda tükendiği için geçersiz ve hükümsüz kırmış. Yani istediği şeyden bir anda pat diye vazgeçmiş ve birçok alanda sizi veya beklentilerinizi, arzularınızı yarım bıraktığını, duygusal olarak size eksik ve noksan bıraktığını fark etmiş. Şimdi diyor ki artık kendimi koşullamam gerekiyor. Neye koşullamam gerekiyor biliyor musunuz? Size karşı sunacağı somut adımlar, somut eylemler ve hayatında, ilişkinizde de dair şok edici gelişmelere adım atmak istiyor. Yani niyetim seni şaşırtmak. Niyetim artık o e, geçersiz ve hükümsüz kıldığım aşkı, eylemselliği, e, atmadığım adımları sana karşı şok edici gelişmelerle e, fırsatlar kolluyorum. Bunun için kendime gerçekten farklı yollar seçiyorum. Yani hangi yoldan gitsem, ne yapsam diye farklı seçenekler de kafamda var. Ama artık koşulladığım bir şey var ki kendime somut bir adımla gelebilmeliyim. Bir şeyleri somut bir şekilde artık sana göstermeliyim. Yani bu konuda kendimi koşulladım. Bunu kendime şart bildim. Bunu kendime görev ve vazife bildim. Bunun için fırsat kolluyor ve ilk fırsatta bir şeyleri eylemselliğe dökeceğim dediği bir duygu da var.
Ee, bununla beraber kişinin e, sürekli kullanım dışına çıktığı, yani kendini sürekli kapadığı, kullanım dışı bıraktı, eylemsellik, arama, yazma, iletişime geçme, ilişkiyi ciddi boyuta taşıma, bu alanlarda hep bir kullanım dışı kalmış. Yani kendini geri çekmiş, ya hiç yapmamış bir şeylere ya da bir şeylere kendi istediği ve beklediği zamanlarda yapmış. Bu da ilişkinizde ve birliğinizde, beraberliğinizde ciddi bir yıkıma ve ciddi bir enkaza sürüklendiğini söylüyor. Ve yaşadığınız yıkımlar, duygusal olarak özellikle yaşadığınız yıkımlar her ikinizi de çok fazla yormuş ve yıpratmış. Her ikinizin de çok ciddi anlamda hala üzerinde iz bırakmış. Buna inandığı bir süreci var. Ee, kişi çok fazla özlediğini, aranızda kuruyan çok fazla dal olduğunu ama bu dalları yeşillendirecek, bu dalları yeniden çiçek açtıracak süreçleri de merak ettiğini ve bunlar üzerine kafa yorduğunu da söylüyor. Şimdi kişi size karşı gerçekten çok adaletsizlik ve haksızlık yapmış. Şimdi kişinin kötü alışkanlıkları olabilir, bir takım bağımlılıkları olabilir. Bu bağımlılıklar madde bağımlılığı olabilir, ilaç bağımlılığı olabilir, kişinin psikolojik sorunları olabilir. Ve bu süreçlere düştüğünde veya bu maddeleri kullandığında kişi gerçekten karakter ve huy değiştiriyor. Kırıyor, döküyor veya tam tersi buz gibi davranıyor. Anlamsız bir şekilde soğukluk, anlamsız bir şekilde aranızda bir anda esen rüzgarlar, ne oldu şimdi dedirten durumlar ve eylemsellikler, bunlarla karşınıza geliyor olabilir. Kişi diyor ki ben bu konuda gerçekten evet belki iradem dışı gerçekleşen bir durumdu bunlar ama ben sana karşı haksızlık ve adaletsizlik yaptığımın da farkındayım. Hep ya soğuk davranıyor, ya mesafeli davranıyor ya da sana karşı su akar yolunu bulur mizacında ilerliyordum. Artık bu süreçten ve bu döngüden tamamen sıyrılmam ve tamamen kendimi geri çekmem gerektiğinin farkına vardım. Zaten sana manip- sana karşı duygularımı manipüle ettiğim, cimri davrandığım, pinti davrandığım her şey bende bir pişmanlık yarattı dediği kişide bir duygusallık şu anda söz konusu diyebiliriz. Evet, anın enerjilerinde aklınızdaki kişinin duyguları bu yöndeymiş. Peki o halde sizlerle bir de şuna bakalım.
Madem bu kadar bir şeyleri manipüle ettin, o zaman bize gönlünü aç desek, artık manipüle etme desek. Bize şöyle e, bastırdığın, içinde tuttuğun, göstermediğin, gösteremediğin ama hala bir, bir yanımız çocuksuydu dediğin yanınla ilgili bize birkaç şey söylesen ne söylemek isterdin? Bunları açığa çıkartmak istesen ne söylerdin? Ee, çoğu zaman telefonumu sessize alıp kafa dinliyorum. Sıkıntıya gelemeyen bir e, yapım var. Beni tanı dedi. Ömrümü geçirmek istediğim tek kişi aslında sensin. Sen benim için doğru ve dürüst olansın ama demek ki kişi sıkıntıya gelemeyen, en ufacık bir şeyden bile kaçan bir yapıdaymış. Bu yüzden e, geri çık durduğunu söylüyor. Senin beni hala istediğini biliyorum ve yeniden bir araya geleceğimizi ben de hissediyorum diyor. Sen neşeli ve sıcakkanlı olarak görüyorum. İçimi ısıtıyorsun, kendime yakın hissediyorum diyor. Demek ki bakın, kişi aslında sizin sıcaklığınız, sizin samimiyetiniz, onun yüzünü güldüren, içini ısıtan bir takım durumlar ve niyetler içerisine girdiğinizi söylüyor. Ama hani kişi e, sıkıntıya gelemediğinde, e, hani nasıl diyeyim? Ya en ufacık bir şeyden, bu çok kötü bir durumdur. En ufacık bir şeyde pes eden, en ufacık bir şeyde geri çekilen bir yapıda. Aslında diyor bakın, bir seçim yapmam gerekecekse bu sadece seninle mutlu olmayı seçmek olur. Gerçekten bunu yürekten de isteyen bir kişi karşımızda bul. Karşımızda var. Hatta bir bahane bulup seni arayacağım, beklediğim tepkileri vermezsin diye çok korkuyorum. Çünkü niye? Yine aynı şey, çoğu zaman sessize almış telefonu. Aradığınız açmadı belki. Şimdi kendisi aramak istiyor ama ne tepki vereceğinizi de bilmediğini söylüyor. Ee, senden ayrı olduğum her gün için kendimden aslında nefret ediyorum diyor ve son mesajı bazen diyorum ki keşke ayrı olmasaydık, belki o zaman her şey farklı olurdu. Şimdi aslında bir noktada kişi demek ki içinde duygusallıkta şunu barındırıyor. Sizden ayrı olmak istemeyen ama bir o kadar da sıkıntıya, derde, soruna gelemeyen, seçim hakkı olsa sizden yana kullanan, sizden mutlu olmayı seçmek isteyen, bahaneler bulup sizi aramak isteyen ama o daraltıya geldim mi, o sıkıntıya geldim mi de hani aradığınızda bile telefonu açmayan, ince bir çizgisi var ve çözemediği kendi dünyasında bir durum var. Bu çözemediği durumlar ve çözemediği sıkıntılar kişinin gerçekten sıkıntıya düşmesine ve sorun yaşamasına vesile olacak bir gündem yarattığını bizlere söylüyor. Ve sizin, sizin sıcakkanlı oluşunuz, onun içini ısıtışınız, onun yüzünü gülümsetmeniz, bak bilin ki sizi kişinin hayatında her daim, her koşulda bir sıfır öne geçiriyor can dostlarım.
Peki neredeydi? Sizlerle bir tane <clears throat> aşk destemizden alalım bakalım. Bakalım şu anda aşk mesajı beni dinleyen gönül dostuma nasıl geliyor? Onu affet, enerjini temiz tut dedi ve şöyle der. Onu affet, kendini de. Evren böylece istediğinden de fazlasını sana sunacak. Rahat ol ve inan. Odağını değiştirme. Geçmiş deneyimleri, korku ve olumsuzlukları bugüne taşıma. Melekler kimseye geri çevirmez. Rüyalarına tekrar eden ve gözüne çarpan sayılar ile gelen mesajlara, hayvan ve bebeklerin işaretlerine dikkat et dedi can dostum. Evet, bugünkü aşk mesajınız da bu geldi. O halde bir de olumlama cümlesi seçelim bakalım sizlerle. Bugünkü olumlama cümleleriniz nelermiş? İki tane seçeceğim sizin için. Bir tane attı bile. Evet, ilk cümlen. Muhteşem olanı görmeye hazırım ve ikinci cümlen ben yeterliyim oldu. Ve son olarak bir tane de meleklerinizden bir mesaj alalım sizler için. Bakalım melekleriniz ne diyecek? Sanat, kendini yaratıcı etkinlikler yoluyla ifade et. Şu anda hobiler edinebilirsin, sanatsal alanlara yönelebilirsin. Yapmak istediğin ama uzun zamandır belki fırsat bulamadığın süreçlerin varsa artık bunlara odaklanman sana iyi gelecek dedi. O halde bizler de ne diyoruz? Bize uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de sevgiyle evrene geri iade ettik. Bizlerden dediğimiz gibi özel danışmanlık almak isteyen, bütün sorularınıza cevap bulmak isteyen gönül dostlarımız yorumlarda sabitli bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bir sonraki açılımımız günün son açılımı nasipse bu akşam yirmi üç sıfır sıfırda tekrar sizlerle birlikte olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.